Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza atom ve periyodik cetvel ile devam ediyoruz. Bu konunun da arkadaşlar ilk bölümü olan atom modelleri konusunu bugün işleyeceğiz. Arkadaşlar ilk modelimiz Dalton atom modeli. Dalton atom modelini arkadaşlar oluştururken e, kimyadaki temel yasaları bilimsel dayanak olarak kullanarak atom modelini oluşturmuştur. Yani bu yasalar atomun varlığını ispat ediyor demiştir. Ona göre yasasında Dalton atom modelini de oluşturmuştur arkadaşlar. Gençler Dalton'un atom modeliyle ilgili görüşlere, varsayımlara gelirsek arkadaşlar, elementler atom adı verilen bölünemeyen son derece küçük arkadaşlar içi dolu kürecik şeklindeki yapılardan, taneciklerden oluşur demiş. Ancak arkadaşlar günümüzde biliyorsunuz atomlar parçalanabiliyor ve atomların içinde arkadaşlar proton, nötron gibi, elektron gibi atom altı tanecikler de vardır. Onun için arkadaşlar günümüzde bu ifade geçerli değildir. Bir elementin bütün atomları bakın arkadaşlar birbirinin aynısıdır demiş. Bu atomların boyutları eşittir, aynı kütleye sahiptir, kimyasal özellikleri aynıdır. Ancak bir elementin atomları diğer bütün elementlerin atomlarından farklıdır demiş. Bunu da arkadaşlar yine söyleyeceğiz. İzotop atomların varlığı bu maddeyi ne yapıyor arkadaşlar? Çürütüyor. Çünkü izotop atomların proton sayıları aynı iken kütle numaraları yani kütleleri ne oluyor arkadaşlar? Farklı oluyor. Gençler yine Dalton atom modelini bilardo topuna benzetebiliyoruz arkadaşlar. Burada gösterdik. Bu modelin benzerliği de bilardo topu modeli olarak geçiyor. Gençler bileşikler birden çok elementin atomlarından oluşmuştur. Herhangi bir bileşikte iki elementin atom sayılarının oranı bir tam sayı ya da basit tam sayılı bir kesirdir demiş. Yani arkadaşlar burada atomlar birleşirken mesela bir tane A ile iki tane B birleşir. A, B iki şeklinde yapar demiş. Ya da A ile B birleşir. A, B bileşiğini oluşturur şeklinde Dalton söylemiş gençler. Dalton'un başka bir varsayımına gelirsek arkadaşlar, kimyasal tepkimeler yalnızca atomların birbirlerinden ayrılması, birbirleriyle birleşmesi ve yeniden düzenlenmesinden ibarettir. Atomların yok olmasına ya da oluşmasına yol açmaz demiş. Şimdi Dalton'un arkadaşlar varsayımlarında eksik olan yönleri tekrar bir görelim. Atomun içinde daha küçük tanecikler, atom altı tanecikler vardır diyoruz. Dalton içi dolu kürecik demişti gençler. Bakın içi dolu kürecik demişti. Radyoaktif tepkimeler sonucunda atom parçalanabilir olduğu ortaya çıktı. Atomun büyük bir kısmı boşluktur. O bilardo topunun içi gibi dolu demişti arkadaşlar. Bir elementin bütün atomları aynı değildir. Aynı elementin farklı kütleleri olan atomları da vardır. O da neydi gençler? İzotop atomlardı. Yan taraftaki örneğe gelirsek arkadaşlar, Dalton atom modelinde elementler hakkındaki görüşler arasında hangisi yer almaz demiş. En küçük taneleri atomdur. Doğrudur arkadaşlar. Parçalanamayan taneciklerden oluşur. Evet, bunu ifade etmişti. Bir elementin tüm atomları özdeştir demişti. İzotopları bilmiyordu. Nötronu bilmiyordu arkadaşlar. Farklı elementlerin atomları birbirinden farklıdır. Evet, bunu söylemiş arkadaşlar. Farklı elementlerin atomları birbirinden farklıdır.
Proton, nötron ve elektron içerir demiş. Gençler bakın E şıkkı Dalton'da yok. Yani proton, elektron ve nötron içerdiğinden herhangi bir şekilde bahsetmemiş. İçi dolu kürecik demiş atomlar için. Thomson atom modeline gelirsek gençler, Thomson yaptığı deneyler ile elektronun varlığını kanıtlamıştı. Thomson elektronların çok hafif negatif yüklü tanecikleri olduğu sonucuna vardı arkadaşlar. Thomson atomda bakın negatif yükü dengeleyecek pozitif yüklerin olması gerektiğini düşündü. Şimdi bu yüzden de üzümlü kek modelini geliştirdi. Gençler o üzümlü kek modelinde kek olan yenilebilen o kısım arkadaşlar, yani undan oluşan o kısım pozitif yüklü küreyi meydana getirirken arkadaşlar içindeki üzümler de elektronları meydana getiriyordu. Elektronlar orada arkadaşlar homojen olarak dağılmıştı. Yani Thomson atom modeline biz ne diyoruz? Üzümlü kek modeli de diyoruz. Thomson atom modelinin varsayımlarına gelirsek bakın atomlar çapı yaklaşık on üzeri eksi sekiz santimetre olan kürelerden oluşur demiş. Elektron olarak adlandırılan negatif yüklü tanecikler pozitif yüklü küre içerisinde homojen olarak dağılmıştır demiş. Atomda bakın negatif yük sayısı pozitif yük sayısına eşit olup atomlar nötr yapıdadır demiş. Elektronların kütlesi atomun kütlesi yanında ihmal edilecek kadar küçük olduğundan atom kütlesini pozitif yükler oluşturur demiş. Gençler bunlar varsayım tabi. Günümüzde de eksik yönlerini size mutlaka söyleyeceğiz. Bakın Thomson atom modelinin eksik ve yanlış yönlerine gelirsek atomda bakın pozitif ve negatif yükler atomda homojen olarak dağılmaz arkadaşlar. Ee, onu daha sonra işte daha sonraki modellerde göstereceğiz. Atomdaki pozitif yükler küçük bir hacme sıkışmışken negatif yükler çok büyük bir hacim kaplar arkadaşlar. Artık bakın bu şekilde, yani çekirdek var. Çekirdeğin etrafında büyük boşluklar bırakacak şekilde ne var? Elektronlar var. Atomda bulunan pozitif tanecikler atomun kütlesinin yaklaşık yarısını oluşturur. Arkadaşlar ne demişti? Tamamını oluşturur demişti Thomson. Burada yanlış söylemişti. Şimdi Thomson atom modeli ile ilgili bir tane yan tarafta bir soru var. Onu da çözelim gençler. Thomson atom modelinde atomun büyük bir kısmı boşluktur. Evet arkadaşlar, atomun büyük bir kısmı boşluktur. Thomson bunu söylemiş. Atomla negatif yükler pozitif yükler içerisinde homojen olarak dağılmıştır. Evet bakın arkadaşlar Thomson bunu da söylemiş. Atomla nötr tanecikler yer alır. Arkadaşlar Thomson atomla nötr tanecikler ya da içinde herhangi bir tanecik var dememiş. Yer alır dediğine göre cevabımız ne olacak arkadaşlar? bir ve iki C şıkkı olacak gençler. Gençler Rutherford atom modeline gelirsek Thomson'ın önerdiği atom modelini test etmek için bir deney düzeneği tasarladı. Bu deney düzeneğinde arkadaşlar radyoaktif alfa ışınlarını ince altın levha üzerine gönderdi. Rutherford'un bu deneyden beklediği şuydu. Eğer Thomson'ın dediği gibi elektronlar ve artı yük rastgele homojen olarak dağılmış olsaydı buradaki e, alfa parçacıkları herhangi bir sapmaya uğramadan ya da çok çok az bir saparak arkadaşlar bütünüyle karşıya geçecekti. Ancak arkadaşlar e, Rutherford'un Beklediği gibi bu şekilde olmadı. Alfa parçacıklarının arkadaşlar birçoğu, bakın o artı yüklü taneciklerin birçoğu karşı tarafa geçti. Ancak elektronlara yakın yolu izleyenler çok az saptı. Bakın burası çok önemli. Çekirdeğe yakın yol izleyenler şiddetle sapmıştır. Bazıları da arkadaşlar gerisin geriye tekrar dönmüştür. Bu da arkadaşlar ne yapmıştır? Rutherford'da artı yükün bakın atomun çekirdeğinde merkezde yoğun biçimde bulunduğu, toplandığı fikrini oluşturmuştur. Rutherford atom modelinin varsayımlarına gelirsek atomun büyük bir kısmının boşluk olduğunu söylüyor. Atom merkezinde pozitif yüklerin oluşturduğu çekirdek var diyor arkadaşlar. Çekirdeğin çapı on üzeri eksi on iki, on üzeri eksi on üç santimetre. Atomun çapı ise on üzeri eksi sekiz santimetre olduğunu söylüyor. Bu yüzden atomun büyük bir kısmının boşluk olduğunda zaten deneysel olarak da ispat etmiş arkadaşlar. Elektronlar boşlukta bulunur ve çekirdek etrafında döner demiş. Zaten arkadaşlar Rutherford'un eksik yönlerinden bir tanesi de elektronların hareketlerini tam olarak, elektronlarla ilgili tam olarak bazı şeyleri ifade edememesi. Pozitif yükler atomun kütlesinin yaklaşık yarısını oluşturur demiş. Çekirdek elektronların yükünü dengeleyecek arkadaşlar. Pozitif yük taşımaktadır. E, pozitif yükler proton olarak adlandırılmıştır demiş, varsayımlar bunlar. Gençler Rutherford bakın yüksüz taneciklerin, e, nötronların varlığını öngörmüş. Ancak bunu ispat edemediğinden varsayımların arasında da koymamış. Ama söylemiş arkadaşlar. Bakın yani Rutherford e, söylemiş. Yani bunu ifade etmiş ancak deneysel olarak herhangi bir şekilde ispat edememiş. Rutherford'un öngördüğü arkadaşlar taneciklerin varlığını James Chadwick ilerleyen zamanlarda kanıtlamış ve nötron ismi verilmiş. Rutherford'un modelinin eksik yönlerine gelirsek gençler, çekirdek etrafında dönen elektronların neden pozitif yükü çekirdek üzerine bakın düşmediğini açıklayamamış. Rutherford atom modeli gençler yine az önce söylemiştim, elektronun davranışını açıklamada yetersiz kalmış arkadaşlar. Şimdi Rutherford atom modeli ile ilgili bir tane daha şurada arkadaşlar bir soru var, onu da çözelim. Rutherford metal levha üzerine gönderdiği alfa ışınlarının büyük bir kısmının yollarından sapmadan geçtiğini gözlemlemiştir. Bu deney sonucu Rutherford aşağıdakilerden hangisine ulaşmıştır? A şıkkına gelirsek alfa ışınları yüksek enerjili olduğundan bu ışınlar atom parçalamıştır. Kesinlikle böyle bir şey yok arkadaşlar. Atomda pozitif ve negatif yükler homojen olarak dağılmıştır. Hayır arkadaşlar, ne diyor? Pozitif yükler çekirdekte, elektronlar da çekirdeğin etrafında büyük boşluklar oluşturacak şekilde dağılmıştır diyor. Bu ifade de yanlış. Atom bakın arkadaşlar çoğunlukla ne demiş? Boşluktan ibarettir demiş. İşte arkadaşlar Rutherford'da bu ifade var. Atom çoğunlukla boşluktan ibarettir. D şıkkına gelirsek atom çekirdeği nötron adı verilen yüksüz tanecikler içerir. Arkadaşlar bunu varsayımları arasına almamış. Sadece öngörmüş, tahmin etmiş böyle bir şeyin olabileceğini.
söylemiş ancak varsayımlara almamış. Atomun çapı çekirdeğin çapına eşittir. Böyle bir şey de söylememiş arkadaşlar. Aradaki farkı da zaten belirtmişti Rutherford. Gençler Bohr atom modeline gelirsek, Bohr da arkadaşlar modelini geliştirirken atomların arkadaşlar ısıyı alıp daha sonra bu ısıyı arkadaşlar ışın şeklinde yayması üzerine temellendirmiştir. Yani arkadaşlar yapılan çalışmalar göstermiş ki elementlerin alev rengi üzerine yaptığı değişiklikler maddeler için ayırt edici bir özellik olduğu görülmüş. Bakın arkadaşlar platin tel olan arkadaşlar bir teli alıyoruz, çözeltinin içine koyuyoruz. Daha sonra o çözeltiyi, herhangi bir tuzun çözeltisi arkadaşlar, onu biz aleve tutuyoruz. Oradaki arkadaşlar elementin, oradaki atomun arkadaşlar kendine özgü bir alev rengi var. İşte her maddenin bir kendine özgü alev rengi olduğu için maddeler için alev rengi ayırt edici özellik gösteriyor. Bir maddenin ısı enerjisi almasına biz absorpsiyon, soğurma diyoruz gençler. Aldığı enerjinin bir kısmını ışıma olarak yaymasına da emisyon diyoruz. Beyaz ışık gençler cam prizmadan geçirilirse gökkuşağında gördüğümüz renkler meydana geliyor. Renk tayflarını meydana getiriyor. Yüksek sıcaklığa kadar ısıtılan maddelerin yaydığı ışınlar bakın arkadaşlar prizmadan geçirilirse değişik açılarda kırılarak farklı renkleri içeren çizgiler oluşturuyor. Biz bu çizgilere ne diyoruz arkadaşlar? Işık spektrumu diyoruz. Gençler işte her maddenin kendine özgü bir ışık spektrumu var. Bakın burada Bohr genelde neyle çalışmış? Tek elektronlu sistemlerle çalışmış. Yani neyle çalışmış? Hidrojenle çalışmış. Yani biz hidrojeni ısıtıyoruz arkadaşlar, hidrojen gazını. Daha sonra oradan hidrojen gazından çıkan ışınları prizmadan geçirdiğimiz zaman arka tarafı siyah olan bir yere yansıttığımız zaman gençler görüyorsunuz bakın buralarda, bakın burada bir kırmızı renk, şurada mavi yeşil renk, burada menekşe, burada mor olarak renk çıkıyor arkadaşlar. Biz de bunu arkadaşlar ne diyoruz? Emisyon spektrumu diyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun tam tersi de absorpsiyon spektrumudur. Absorpsiyon spektrumu nedir gençler? Bakın onu gösterelim. Şimdi biz beyaz ışığı, bakın beyaz ışığı soğutulmuş hidrojen gazı üzerine doğru tutup soğutulmuş hidrojen gazından geçirirsek, bakın arkadaşlar buradan doğru geçirirsek, onu da şöyle gösterelim. Bakın buradan doğru geçirirsek oradaki soğuk hidrojen gazı arkadaşlar ne yapacaktır? Beyaz ışığın içindeki kendine özgü olan, bakın nerede emisyon yapıyorsa oradaki renkleri absorbe edecektir. Yani soğuracaktır. Yani sönümleyecektir. Buradan geçen ışınlar arkadaşlar bakın şurada sönümlendikten sonra bakın hidrojen tarafından bazı ışıklar geçemeyecektir. İşte geçemeyen ışıklar arkadaşlar ne yapacaktır? Bakın şuralarda siyah çizgiler oluşturacaktır. Biz de bunu arkadaşlar ne diyoruz? Soğurma spektrumu diyoruz. Yani emisyon siyah bölgede renkli ışık oluşturma, Absorpsiyon ise arkadaşlar bakın renkli bölgede görüyorsunuz, renkli bölgede siyah çizgiler oluşturma. Emisyonda ısıtılmış gaz var. Arkadaşlar absorpsiyonda ne var? Soğutulmuş gaz var. Bu kadar bilseniz yeter gençler. Bohr'un varsayımlarına gelirsek arkadaşlar, bir atomda bakın elektron yalnız belirli dairesel yörüngelerde, çekirdekten belirli uzaklıklarda, tam böyle hesap edilen bilinen uzaklıklarda bulunur demiş. Enerji düzeyleri ya da kabuk demiş onlar arkadaşlar. Kabukların ismine K, L, M, N, O demiş. İşte enerji düzeyi olarak bir, iki, üç, dört, beş gibi harfler vermiş. Yani elektron arkadaşlar her uzaklıkta değil, keskin bariz uzaklıklarda. Yani bakın şurada işaret koyuyorum, tam burada, tam burada, tam burada aralarda bulunamaz demiş arkadaşlar. Eğer öyle olsaydı hidrojen spektrumunda her renkte şerit olması gerekirdi demiş. Yani Bohr modelini ışın deneyleri üzerine, ışımalar üzerine yaptığından dolayı, temellendirdiğinden dolayı arkadaşlar buna göre varsayımlarını geliştiriyor. Elektron yalnızca izin verilen dairesel yörüngelerden bir diğerine geçebilir. Bu geçişlerde arkadaşlar ısı alınır ya da ısı verilir demiş. Her yörüngenin belirli bir enerjisi olduğundan o yörüngenin enerjisi aynı zamanda arkadaşlar elektronun da enerjisi olmakta diyor. Bakın bu nedenle arkadaşlar dikkat edin, K tabakasındaki elektron enerjisi en düşüktür. Yani en içteki yörüngedeki enerji en düşüktür. İşte arkadaşlar en düşük enerjili halde bulunan atoma arkadaşlar ne demiş? Temel hal demiş. O andaki haline temel halde bulunuyor demiş. Dördüncü varsayıma gelirsek arkadaşlar, temel halde olan atom bakın kendiliğinden ışıma yaymaz demiş. Atom dışarıdan enerji alacak, daha yüksek enerji düzeylerine geçecek. Buna da biz ne diyoruz arkadaşlar? Uyarılmış hal diyoruz. Uyarılmış haldeki atom arkadaşlar enerjisi yüksek olduğundan ne yapacak? Kararsız olacak. Aldığı kadar enerjiyi dışarıya verecek. Kararlı hale yani temel hale geçecek. Arkadaşlar dedik ya ışıma yaparak temel hale döner. Bakın yayınlanan bu ışınlar daha önce incelenen hidrojen spektrumundaki renkli çizgileri de meydana getiriyordu arkadaşlar. Gençler Bohr atom modelinin yetersizliklerine gelirsek, Bohr modeli arkadaşlar sadece tek elektronlu sistemlerin davranışlarını açıklayabilmiş. Çok elektronlu sistemlerin davranışlarını açıklayamamıştır. Bohr arkadaşlar elektronların yerlerini kesin olarak çekirdekten belirli uzaklıkta olarak belirlendiğini, bulunduğunu söylemiş. Ancak arkadaşlar böyle bir şey kesin değil. Yani elektronların yerini bilsek hızını bilemiyoruz. Hızını bilsek yerini bilemiyoruz. Diğer bilim insanları da buna zaten itiraz etmiş. Yani biz elektronun yerini kesinlikle tam olarak tespit edemeyiz. İşte bu eksiklikler yüzünden yeni bir atom modeli ortaya çıkmalıydı. Bilim insanları arkadaşlar bu yüzden modern atom modelini geliştirdiler. Modern atom modeline biz ne diyoruz arkadaşlar? Bulut modeli ya da elektron orbital modeli, elektron bulutu orbital modeli diyoruz.
Bu modele göre arkadaşlar elektronlar ne yapıyor? Belirli hacimsel bölgelerde bulunuyor. Bu belirli hacimsel bölgelere biz ne diyoruz? Orbital elektron bulutu diyoruz. Elektronların davranış, davranışlarını açıklamada modern atom modeli diğer modellere göre daha üstündür arkadaşlar. Gençler bir soru çözelim. Bohr atom modelinde elektronların çekirdeğin çevresinde belirli bir enerjiye sahip dairesel yörüngelerde bulunabilir demiş. Bakın bu var, yer alıyor. Temel haldeki bir elektron enerji alırsa yüksek enerjili bir düzeye geçebilir. Bu ifade doğru. Bu ifade de var arkadaşlar. Çekirdekte kütlesi protonların kütlesine eşit olan nötr tanecikler yer alır demiş. Gençler Bohr modelinde nötron yoktur. Varsayımlarda nötrondan bahsetmemiştir. Birincisi ve ikincisi yer alır ancak üçüncüsü yer almaz. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Yalnız üç olacak. Evet gençler, atom modelleri konusunu burada bitirdik. Gelecek derste yine arkadaşlar atom periyodik cetvel konusuna devam edeceğiz. Kolay gelsin arkadaşlar. Başarılar dilerim. İyi günler.